Lise 1'de Teknik Üniversiteye girme için bir hayal başladı. Hepimiz çok heyecanlandık. Sorular bayağı zordu, hele matematikte. Ve dolayısıyla belli olana kadar hemen hemen hiç uyuyamadığımızı, çünkü sonra arkadaşlarımla konuştuğumda da bunu çok yakından eşimden de biliyorum. Bu öykü hiç bitmez. Hepimiz anlatırız birbirimize çünkü. Sonunda işte bir telefon haberiyle ben kazandığımı öğrenince çok memnun oldum. Geldiğimde tek kız olduğumu gördüm. Ve 180 kişi de tek kız, biraz böyle bir şey, heyecanlı <laughs> diyeyim. Ama bir kere arkadaşlarımızın hep söylediği bir şey var. Zaten Anadolu'nun çeşitli yerlerinden genelde sınıflarının birincisi ya da matematik, fizik en iyi bilenlerinin toplandığı bir sınıf içindeydik. O açıdan birbirimize çok çabuk alıştık, kaynaştık. Kız mısın, erkek misin o kadar da önemi kalmadı olayın. Ama o sırada kaç öğrenci, kız öğrenci var derseniz, bu istatistikleri de bir konuşma için çıkartmıştım. 180 kişi içinde ben bir kişiydim. Neredeyse yani binde 5, 6, 7 gibi oluyor. Fakat bütün fakültelerde, ki o zaman sadece 6 fakülte vardı. Temel fakülteler vardı. Burada bütün burada %1'di kız oranı. Başlayınca, öğrenmeye odaklanınca cinsiyet farkı hiç gidiyor. Mühendislik asla bir erkek mesleği değildir. Hele şimdi biyoteknolojinin bu kadar geliştiği bir dönemde beynin her tarafı incelenirken, iki nesil, iki cins arasında hiçbir fark yokken nasıl olur mühendislik erkek mesleği olabilir? Matematik, her kız çocuğu matematikten hoşlanmadığı gibi her erkek çocuğu da matematikten hoşlanmaz. Dolayısıyla mühendis olmak için evet biraz matematik, fizik gibi konulara yatkın olmak lazım. Bir de bunu sevmek lazım. Kabiliyetleri de bu yöndeyse hiç cinsiyet ayrımcılığı nasıl olabilir ki? Olması mümkün değil. Fakat kadınların ortaya çıkışı sadece Türkiye'de değil. Hatta Türkiye biraz daha şanslı. Türkiye'de Atatürk Cumhuriyet'ten sonra 1927'de Teknik Üniversite değil o vakit Yüksek Mühendis Mektebi'ni kızlara da açıyor. Ve iki tane genç kız, ortaokul mezunu, 1927'de Melek Hanım ve Sabiha Gürayman bu sınavı kazanıp giriyorlar ve 1933'te de mezun oluyorlar. Melek Hanım çalıştığına dair bir bilgimiz yok ama Sabiha Hanım derhal Bayındırlık Bakanlığı'nda çok önemli projelerde, şantiyelerde görev alıyor ve neredeyse 90 yaşına kadar yaşıyor. Çok güzel projeler yapıyor. Ben de kendisini tanıdım 40. yılında. Hatta bir köprüde şantiye şefiymiş. Köylüler o köprüye Kız Köprüsü adını vermişler. Atatürk'ün Anıtkabir'inde şantiye şefliğini yapmış. Kadın mühendisler Cumhuriyet döneminde ve daha sonraki dönemde o büyük gelişme operasyonları içinde devlet olarak geri kalmış bir ülkeyi, okuryazar oranı kadınlarda %23 mertebesinde. Bu kadın mühendisler çok önemli projelerde rol alıyorlar çeşitli yerlerde. Kimi İstanbul'da, kimi şantiyelerde, daha çoğu Ankara'da planlayıcı olarak da çalışıyorlar. Dolayısıyla Teknik Üniversite'nin yetiştirdiği kadın mühendislerin tarihimizde böyle ulvi bir yeri vardır. İdeali yüksek gençler olarak, yani çalışmaya bilenmiş gençler olarak hazır bulunuşluğu yüksek bir gruptuk ve hepimizin idealleri Türkiye'nin geleceğinde çok önemli roller üstleneceğiz. İşte ülke insanına hizmet götüreceğiz ve hep kendimizi daha iyiye doğru geliştireceğiz diye ortak bir idealimiz vardı. İTÜ sevgisi, Teknik Üniversiteli olma övüncü diyeyim daha doğrusu. Yani bunu hiç kaybetmedik. Taşkışla'ya ilk girdiğim gün nasıl gururlanarak o basamakları çıktıysam hala oraya girerken aynı duyguyu duyuyorum. Teknik Üniversiteye girmek bir ayrıcalıktı o zaman. Bu ayrıcalığı hep üstümüzde hissediyoruz. Şimdiki çocuklarla da gençlerle karşılaştığımda da onlara söylüyorum. Çocuklar, Teknik Üniversiteli olmak bir ayrıcalıktır. Lütfen ona göre bulunduğunuz yerin fırsatını ve imkanını düşünün diye. Ve bunu zayi etmeyin. Kişiliğiniz için bunu değerlendirin. Teknik Üniversitede böyle bir ruh vardır, yani tevazu vardır ve dediğim gibi alınan bir işi insana faydalı olacak şekilde yerine getirmek. Yani bu ülkenin hep kalkınmasına, gelişmesine, ileri gitmesine doğru yönetmek sorumluluğunu biz burada belki de yazılı olmayan müfredat içinden edindik. Gerçekten böyle bir ruh vardır yani hepimizde. Temasta olduğum teknik üniversite öğrencilerinde büyük bir vizyon görüyorum, geniş bir vizyon görüyorum. Hepsi doğru staj yapmak istiyor, doğru yerlerde çalışmak istiyor, nereye yönleneceği hakkında fikir sahibi olmak istiyor. Teknik üniversiteyi aslında bizim zamanımıza göre daha cevval, daha imkanlı görüyorum. Yani aşağı yukarı 200'den fazla kulübü var, Teknoparkı var, Erasmus'u var. Nasıl sayayım? Kütüphane, 24 saat çalışan bir kütüphanesi var. Bir mühendis gelecekte hangi vasıflara sahip olmalı diye bir soru tam bana sorduysanız onu şöyle cevaplamak isterim. Yani kesinlikle hayal gücü, Yaratıcılık, öğrenme, öğrenmeye açık, tutku halinde öğrenmeye açık olmak. Yani sadece üniversitede öğrendiği değil, sürekli araştırma içinde olmak ve ayrıca bir işe saygı ve sorumluluk duymak, işi sevmek önemli. Bütün bunlar bir araya gelmeli ki bugün başarılı herhangi bir alanda mühendislik olsun. Bütün bunların yanında insana ve doğaya saygı. Çünkü mühendisin işi doğa kurallarıyla insanı birleştirmek, doğaya zarar vermeden insanlara konforunu arttırmak. İTÜ'lü zaten bir yandan da hem çalışkandır, iş bitirme azmi vardır, hem de mütevazidir teknik üniversiteliler. Diğer fakültelere göre. Bakın bu okulun kültüründe bu vardır. Teknik Üniversite Türkiye'nin teknoloji anıtıdır. Gerçekten öyledir. İçinden çok iyi eğitimciler çıkmıştır, araştırmacılar çıkmıştır, devlet adamları çıkmıştır, bürokratlar oldu. İki cumhurbaşkanı çıktı. Teknik Üniversite Osmanlı İmparatorluğu'nun Tanzimat döneminden itibaren bir gelişme ve yenileşme hareketidir. Ve bunu devam ettirmiştir, devam ettirmektedir. Çok önemli insanlar yurt dışından da gelmiştir. Bu yuvaya hizmet etmiştir. İsimleri bildiğimiz kişiler. Dolayısıyla Teknik Üniversiteli olmanın da böyle bir sorumluluğu var. Teknik Üniversitenin bir teknoparkı var. Burada durmadan yeni patentler ürüyor zaten. Gelişmeye açık bir ortam. Bunu ama daha topyekün proje yaratan ve girişimciliği teşvik eden, yurt dışındaki gelişmiş üniversitelerde gördüğümüz gibi niye Teknik Üniversite dünyanın 100 üniversitesi içinde önce yer almasın? Sonra da daha yukarılara doğru gitsin. Niye ilk onun içinde olmasın? Teknik Üniversitenin tarihi buna çok uygun bir zenginlik sunuyor. Ve geçmişindeki mezunlarının çabalarıyla da oluşmuş bir temel var. Ama dünya değişiyor. Evet, teknoloji değişiyor. Şimdi bizim de bu teknolojiyi yurt dışında Türklerin üretmesini beklemeyelim. Kendi üniversitemizin de bunu burada başarmasını destekleyelim. Bunun için yaşayan bu kadar kalabalık 200 binden bahsettiğimiz bir mezunun ilgisiyle bağışları yönlendirerek bu rektörümüzün dördüncü nesil üniversite diye tanımladığı dünyanın saygın üniversiteleri içinde olmayı Teknik Üniversitenin çok hak ettiğini düşünüyorum. Ve mezunların buna mutlaka katkı koyması gerektiğine de inanıyorum. Biz de şahsen elimizden geleni yapacağız ve dilimizin döndüğü kadar da bunu çevremize anlatacağız.